Good morning, Sleepyheads.
Arkadaşlar bugün abimle birlikte bu oyunu oynuyoruz.
You're on my fabulous game show. Very few of you peasants will make it out alive.
Şey oynuyoruz. Oyna ya da öl.
But those who do will be greatly rewarded.
Evet. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Burada da bizim güzel kardeşimiz Kıllı Bacak var. Gördün mü Kıllı Bacağı Sultiş?
Evet. Arkadaşlar bir de onun bir tane fotoğrafı var. Az önce görmüşsünüzdür. Bir tane tablo vardı.
Kıllı Bacak.
Tablo vardı.
Kıllı Bacak. Sultiş bence ilk önce şu jetpack çalmaca vardı ya. O olsun.
Evet, o çok güzel bence.
O çok.
Arkadaşlar jetpack çalmaca bence çok güzel bu.
Players will have four buttons to press.
Aa Sultiş düğme bas.
If you press the wrong one, I may need to eat you.
Aa, arkadaşlar ben bir kere
<laughs>
çok iyi. Bence bu oyun bu oyunu seçmesi çok kötü.
Hadi ben çıkmayacağım, ben çıkmayacağım, ben çıkmayacağım.
Hadi ben saklanıyorum. Arkadaşlar ben bir kere buralarda saklanmıştım. Beni gör göremeyerek beni seçmemişti. Aynı taktiği kullanıyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bence sarıya bassın. Sarıya bas. Sarı, sarı.
Ya bunun...
Bak ben sana dedim sarıya bas diye. Ben sana ne dedim kardeşim? Bak sana dedim ki sarıya bas kardeşim.
Arkadaşlar ben şu an olsaydım ve abim... O zaman ben diğer turda maviye basacağım. Sadece beni seçerse. Yanına geliyorum.
Birinci doyumuz işte.
Ben şöyle...
Bence hepsi ölsün, biz son kalalım son.
Evet. Biz bir kere... Oo, başardım. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Bunun ikinci bölümü de gelsin mi diye. Ben üçüncü numaradayım.
Senin odan ne?
Üçüncü numara.
Üç numara mı?
Bak ben burayım.
Ben on dördüm.
Ben burayım.
Aa bak odalarımız yan yana.
İkinci bölüm gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bakalım şimdiki oyun.
Don't hold baby Mister Grease for too long, or
Bebek ya.
Ha şey.
he may explode.
Şöyle bir tane bebek kafası var. Suç bence biz en üstte saklanalım.
Ne yapacağız ki?
Böyle bir tane bebek kafası var, o yirmi.
He, o bizde dur.
Ben saklanacağım.
<clears throat> O bizde durursa biz mi patlayacağız? Öyle bir oyun mu yani?
Evet. Ben en üstte duracağım.
Ben sana vermeyeceğim. Abi bence en üstte durma. Çünkü burada.
Bak bak bebeğin kafası var. Şu kızda. Ölecek şimdi.
Bakın arkadaşlar böyle bir oyun bu.
An öldü.
Bence çok eğlenceli.
Hı, hı.
Aa!
Bir tane adama verdim, kaçıyorum. Kaçıyorum.
Ee, sen de miydi? Aa!
Sultiş. Bana ver, bana ver, bana ver. Heh, verdim.
Verdim birisine.
Kaç, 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 kaç. Şu en üste çık, en üste çık, en üste çık.
Arkadaşlar ben duramıyorum.
Oh.
Şurada duruyorum. Bakalım olacak mı? Hayır.
Ya.
Başardım. Başardım.
Sultan şurada bana vermeseydin şey ölebilirdim.
sekiz saniye mi vardı yoksa üç saniye falan mı?
sekiz saniye falan.
Arkadaşlar bakın bunlar elenenlerin şeyiydi ama şu an elendiler, değil mi?
Sonraki oyun yedi, altı, beş, dört, üç.
Dur bu bir şey diyor. Ne diyor? Şunu okusana abi.
Şey o başka bir dil konuş.
He tamam.
Aa, bakalım bu oyun. Hadi jetpack çalmaca hadi.
Bakalım ne olur. Hadi jetpack hadi.
The game you're about to play is called The
Oyun.
Aa,
Tube. Oh!
bu ne?
Bir şey diyor işte. Anlarız şimdi. Aa, galiba küpün üstünde duracak istediğin.
He şimdi ne oluyor?
Küp falan.
Ha tamam, bu çok kolay. İp atlama.
Lazerlerin ip atlama gibi düşünün.
Gel gel.
Arkadaşlar bu yok.
Sultan hasar aldın mı? Ben de almadım hiç hasar.
Almadım şu an. Arkadaşlar bence bu kolaymış ya.
Evet. Bir iki üç saniye yavaş geliyor, sonra da hızlı geliyor.
Bir tane hasar aldım. Başardım ama bir tane hasar aldım. Hasar aldım işte.
Ben hiç hasar almadım.
Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar hasar aldığımı. Şey işte.
Birileri daha ölmüş. Ben şey yapacağım, ifadelerden
E, bu arada e, şuna basınca böyle kayıyormuşuz ya.
böyle yapacağım.
Yanlışlıkla buna bastım ya.
Bak ben böyleyim, bak görüyor musun beni?
Tamam. Nasıl?
Neyse daha geçti.
Hadi jetpack.
Hadi, hadi bakalım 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 neymiş bu.
Jetpack.
In this game, I will allow you, the players, to
Bu oyunda.
Ha şey yapma.
vote on who should be
He arkadaşlar
Kurtarma
eliminated.
böyle
öldürme.
<laughs>
mesela çark çevriliyor. Mesela bana geldi ya.
Sultiş dur şunu chatte tutalım.
Kurtarıyorsunuz.
Herkesi öldürelim ama şey bize geldi mi kurtaralım.
Ben seni kurtaracağım.
Bana gelmesin, bana gelmesin.
Abi hangisi? İngilizce falan varsa bunda.
Şu kıza gel. Öldür,
Hayır.
Selected
öldür, öldür,
Öldür.
player,
öldür.
Ee, tabii ki de öldüreceğim ben bunu ya.
you have thirty seconds to beg for your life.
<laughs> Şu
<laughs> Arkadaşlar tabloya bakın.
<laughs> yeni doğmuş bebiş.
Evet, bebişkosu.
Öldür.
Time's up!
Yanını öldürme.
Now, everybody, vote to spare or kill this player.
Öldür. Sadece bir kişi demiş.
O da bence öldü.
Interesting choice.
Arkadaşlar biz hep böyle yapıyoruz oyunda.
Hadi bana gelmez.
Bana bana gelmemiş.
Selected player, you have
Az daha
Oh,
thirty
bana geliyordu.
sandım sana
seconds to
Az daha bana
gel.
beg for your life.
geliyordu.
<laughs>
Herkesi öldürecek.
Bunu, aa bak benim yüzümden ve benim arkadaşlar bu benim eski karakterim.
Hı. Öldür.
Time's up!
Öldürme zaten. Üç öldürme.
Now, everybody, vote to
Oh.
Üç oy aldı, ölüyor.
spare or kill this player.
Hmm.
Interesting choice.
Arkadaşlar bu oyunda biraz korkuyorum. Sadece bu oyun.
Bu bize neden hiç gelmiyor ki hiçbir oyunda?
O başardık. Ne güzel işte, gelmesin. Bunun ikinci bölümü gelecek.
Ha evet. Ama
Çok heyecanlı bir şey olacak.
Sulç var ya bunun şey bu bunun bir tane babası var, onun da oyunu var.
Nasıl yani oyunu onu?
Bunun hani annesi babası var ya bu Glibacı.
He.
Onun babasının oyunu da var.
Jetpack bence en iyilerinden biri olabilir
For this game,
Bu oyun için.
bu oyun için.
everyone must copy the notes I play on the guitar,
He mesela o
Mesela
or else you will die.
yukarıya basacak, yukarı, yukarı aşağı, yukarı.
tamam, ben bunu oynadım.
Ama aklında tut, tamam mı?
Oynadım. Şey oynamadım da.
Bakalım ne diyecek.
Mesela şöyle bir oyun mu? Mesela bu yukarı diyecek ya.
Bakalım. Dikkat edin.
Bunu
Yukarı, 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 yukarı.
yukarı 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 yukarı.
Yukarı.
İyi. Hey tamam, ben bu oyunu an arkadaşlar siz anlamışsınızdır da bu bu ne? Adamın bir tane şeyi var. Ejderhası.
Yan yan, sol.
Yan yan sol. Yan yan sol.
Yan yan, sol.
Ee, tamam. Güzel.
Ben yan yan sol diyorum.
Yan yan sol. <coughs> Bunu kim? Çok güzel.
Glilililililili.
Bakın arkadaşlar bunun koca ayakları var.
Sultiş, bir tek biz kaldık, şu diğer ikisi de şu köpek furri olanlar, furri.
Arkadaşlar Arkadaşlar bunun koca ayakları var. Aynı bırbır patapim gibi.
<laughs> Kimin?
Bırbır patapim gibi ayakları var. Koca ayak.
Kimin?
Bu o, bizim
Şimdi bu
You think you can
bak bu.
ay
defeat me? That
Bakın ne kadar
bır bır
is quite pathetic.
sinirli o.
patapimin kar.
I guess I have to eliminate you myself.
Baksana Sultiş'in.
Arkadaşlar bakın şurada ailesi var ama çok.
Bence bunlar ölsün, biz gidelim.
Şimdi üç kişi kaldık ve arkadaşlar şimdi son tur.
Nobody ever wins the game
Gelme
Bana geliyor.
show.
gelme gelme, hayır hayır.
You will not be the first.
Sultiş şu köpeklerin yanına git, köpeklere gitsin.
Kaç.
Oo, bir tane ayak. Hayır, kendine gelme.
Arkadaşlar dikenlere ay. Hasar aldım, hasar aldım.
Şu köpeği öldürün, on, o yaşamıyor.
Arkadaşlar şimdi bakın şöyle göstereyim. Koca ayak ve koca burun diye şey, koca ayak ve koca
Bir de şey yanakları da çok şey.
You guys are pathetic.
Ha, bana geliyor.
ton, tonton dedeyi.
Show you who is
<laughs>
Abi tonton dede gibi ya.
boss.
Tonton dedi. Tonton patapim. Hadi bomba. Bomba. Bomba, bombadan kaç, bombadan kaç.
Bombale bomba, bombale bomba.
Hayır.
Hayır.
Hadi. Bir tanesini
You guys have so much
Dışarıya at.
başardım.
Elini al, elini
audacity to think you can
Evet.
al, şeyi at.
defeat me!
Şimdi
Atsana Suntiş.
<laughs> You guys do not know my power level!
ben atmadım. O çocuk attı.
Sende bir tane bomba var, at onu işte.
Siyahlı olan, siyahlı. He tamam.
Onu at. Heh, aferin.
Attım. He tamam, böyle bir oyun muydu yoksa var mıydı böyle?
Ana. Şu köpeğin bir vuruşluk canı.
Ay.
Ne yapıyor?
Aa, bana bug oldu sandım ya.
Bir tek biz kaldık geriye. Suntiş gel gel.
Ee,
Sen sağ, ben sola.
hadi.
Yani aynı yere gidelim.
Get back here right now!
Arkadaşlar biz bu oyunda
Ne oluyor?
I want to be friends!
çok iyi diyebiliriz ya.
That's all I want!
Bana geliyordu.
<laughs> That's all I want!
Ay bombalardan kaç. Gel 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 gel.
Uy.
Suntiş gel. Suntiş. Suntiş gel.
Ne kadar güçlü. Hayır.
Atıyorum.
Arkadaşlar çok fena bir, çok iyi bir oyundu. Bence çok eğlenceli bir oyun.
Hadi çok az canı kaldı. Suntiş can, canın do, canın doluyor, ben onu, onu oyalayacağım senin.
Arkadaşlar bence çok heyecanlı bir oyun.
Oo çok kötü vurdu.
Stop this! Stop this right now!
Çok iyi bir oyun oldu bu.
Right this instant!
Şimdi yine ip Dur.
Goguş.
고구식니가 지라우세요.
İp atlı. Normalde şey gibi.
고마야 고마야 뒤로 돌아라. Hadi bomba at bize.
Normalde şey gibi. Hani böyle zıplıyoruz ya ip atlama falan.
Suntiş. Hayır. Onu oyalayacağım.
Şu an bana taktı ya.
Oo. Bomba bomba.
I will defeat
Suntiş gel.
Yoksa
Suntiş gel.
you!
O
I will
karakterim güzel
tarafa, o tarafa.
defeat you!
Hayır.
I will defeat you!
olamaz. Şimdi izleyelim bakalım Gojo ne yapıyormuş.
<laughs>
Arkadaşlar bence bu
Gel bır bır patapim seni. Oo bır bır patapim sinirlendi.
bence çok iyi bir oyun oluyor.
Oo bır bır patapim gerçekten sinirlendi galiba. Dostum özür dilerim dostum. Ü, ü, dostum özür dilerim. Ü, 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 ü.
Senin ka-
Ana zıplamayı unuttum.
You've severely underestimated my power level!
ben de böyle gözüküyor ama zaten.
Oh, I have the biggest power level in the whole universe!
Bomba at.
Bomba atarsa bir e, üç canlık bir
<laughs>
Bomba at.
şey falan kaldı.
Oo.
Üç canlık kaldı.
Hayır.
Üç canlık.
Hayır, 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 hayır.
Bomba attı. Bomba bomba. Bunun ikinci bölümü de gelecek ama.
You will be severely disappointed.
Arkadaşlar oh my godness. Abi şunun ayağına yaklaşsana.
Gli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 . Gılli bacak.
Ayağı güzel.
Aa, beni yiyor. Beni yiyor bu.
I've underestimated your power levels!
Ay. Seviye.
Kafamı ısırıyor.
Ağlıyor bu. Bebek.
This will be the last you see of me!
Bebek.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar az önce gülüyordu, şimdi ağlıyor ya bebek.
Bebek ya.
Bebek bebek.
Bebek bebek bence de bebek.
Hadi şimdi
Glilililili.
videoyu arkadaşlar şu an benimki böyle dur şimdi. Robiereton. Robiereton'a bas. Şimdi biz oyunu bitirelim şöyle bir. Dur, neredesin?
Ben evcil hayvan dükkanından bir şey alacağım.
Durun arkadaşlar, bu kadar değil.
Among Us var.
Bakalım ne alacak. Abi.
Among Us.
Bak. Abi.
Wow.
Şöyle bir gösterelim. Kendisi de buna benziyor zaten. Şöyle bir şey yani bu. Hadi şimdi yanıma gel. Gel.
Bir dakika Sultiş.
Şimdi bu kadar değil, dur bir alsın. E ben bitireyim mi?
Bir dakika.
Bitireyim mi? He? Abi. Tamam, ben bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı videomuz. Like, et, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Ben petal